Dünyanın en yeni fantastik oyunu Cadı Kazanı çıktı. Büyülü şatonun cadısı kazanı karıştırıyor ve ödül yağmuru başlıyor. Aman tanrım, bu imkansız demeyin. Gerçekten birbirinden değerli ödüller sahibini bekliyor. Gelin şimdi Cadı Kazanı oyununa birlikte bakalım. Efsanelere göre gizemli ormanın iyilik meleği cadısı herkese kazandırmak için kazanını karıştırıyor. Günün her saat başı cadı kazanında birbirinden değerli ödüllere kavuşmak bir tık uzağında. Sihirli şatonun cadısı. Kazanı karıştırmadan önce totemini belirle. Mutluluk ve şans sembolü at nalı mı? Yoksa sahibine ve çevresine şans getiren dört yapraklı yonca mı? Ya da Budizmin kurucusu Kutsal Buda'nın evcilleştirip insanlığa fayda sağlamasına uzanan efsanevi üç ayaklı kurbağa totemiyle altın paralara kavuşmak mı istiyorsun? Hepsi parmaklarının ucunda. Karıştır butonuna basarak oyuna başla. Uğurlu totemin sana şans getirsin. Totemindeki en büyük ödüle anında kavuşturan oyun Cadı Kazanı. Unutma, Cadı Kazanı her saat başı bir kez karıştırılabilir ve şans totemlerini her saat başı alabilirsin. Hepsi bu kadar. Var mısın her saat başında totemini tutmaya ve cadı kazanıyla kazanmaya?